Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu simulator on sekizde birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar Mercedes'ten Setra'ya geçmiştik. Setra'mızı aktif etmiştik. Ee, onunla birlikte arkadaşlar uzun sefere başlangıç yapacağız. Şöyle bas, bastım. Bugün milli bayram, normalden daha fazla kişi binecekmiş otobüsümüze. İşimize gelir, trafiğimiz uzun, şöyle sinyalimizi verelim. Otobüs, otobüsümüz zaten büyük olduğu için Ee, sorunsuz yolculuğumuzu kabul edecek. Şöyle açalım. Konumumuzu güzel ayarladık. Tabii şimdi yoğun olduğu için biletler de olacaktır. Günlük e, deneyimli bir miktar yazdırdık. Devam et.
One ticket, please.
Tek deneyimli yazdır.
Thanks. A ticket, please.
Evet. Tek öğrenci bir miktar yazdırdım. Hadi. Bazen çift basmam gerekiyor. Kapımızı kapatalım. Şöyle bir çıkışımızı sağlayalım. Ee, bu tarz için arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma destek olabilirsiniz. Evet hadi arkadaşlar, süremiz var. Böyle bir sinyal sinyalimizi verelim. Bugün yoğun bir mesai olacak gibi. Şöyle güzel bir dönüşümüzü sağlayalım. Şehir merkezinde bir yolcumuz inecekmiş, inecek diye bastılar. Hızlanmayalım. Sorunumuz olmasın. Şöyle kaldırıma da çarpmadığım sürece ki güzel çarpmadık. Bu arada arabalarında yol vermiş olduğunu görmüş olduk. Şu şekilde gidelim. Otobüsümüzü size göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde Setra'mız bu şekilde ayarladım. Yani plakayı falan da kendimiz e, girdik. Böyle sinyal verelim. Durağa geldik. Sinyale gerek yok. Yolcularımızdan biri bilet isteyecek derken günlük düzenli bir miktar yazdırdık.
One ticket, please.
Sen ne istiyorsun? Haftalık düzenli bir miktar yazdırdım. Para üstünde verdim git.
I need a few tickets, please.
Tek düzenli iki miktar yazdırdım abimize.
Evet. Ee, günlük düzenli bir miktarda sana yazdırdım abim.
Hey there, long time no see.
Devam edelim.
I need several tickets.
Tek düzenli iki miktarda sana yazdırdım.
Yeah, right. The type with the, um...
Evet. Devam edelim. Sen ne istiyorsun? Günlük düzenli bir miktarda bu kardeşimize yazdırdık.
After five thousand episodes, Winter of Passion still...
Şöyle yapalım. Kapılarımızı kapatalım. Sinyalimizi de verdik. Çıkışımızı sağladık. Yolcu koltuklar bayağı dolmuş, evet. Gerçekten yoğun bir seferdeyiz. Tam da video denk gelmiş olması da bir şey oldu yani. Bayrama denk getirdik. İlk oyunumuz da bu kadar yoğun değildi tabii ki. Düz mü gidecekmişiz, dönecek miymişiz? Sanki düz gideceğiz. Şöyle sinyalimizi verelim. Durağımıza da güzelce yanaşalım. Evet, önden arkadan herkes iniyor. Bayağı da
Ticket, please.
evet, ablamız ne istiyor? Tek düzenli bir miktar yazdırdık. Bir sana şöyle verdim, geç.
Thanks.
Günlük deneyimli miktarda sana yazdırdım.
Hey.
Gönderdim.
May I have a ticket, please?
Tek öğrenci bir miktarı size yazdım. Önce kardeşimize kıyamımızı geçelim. Başka yok. Çalıştık. Kapıyı kapat, sinyal ver. Araba sağ olsun yol verdi. Çıkışımızı sağladık. Umarım yol boyunca biraz uyuyabilirim. Uyuma oğlum, Allah Allah. Evet. Yine bir dönüş sağladık. Bayağı bu durakta yakınmış. Evet, inecek dönecek gösterin. Ben burada hazırda bekliyorum ki bilet alacak kesim vardır. Bugün yoğun bir mesaideyiz.
One ticket, please.
Ee, haftalık düzenli yazdır.
Thank you.
Parasını da verdim.
A ticket, please.
Tek deneyimli bir miktarda yazdırdık. Sana da verdim. Sen ne istiyorsun? Günlük düzenli bir miktarda buna verdik. Evet. Sen ne istiyorsun? Tek düzenli yazdır.
Thanks.
Hop, yalnız bir, bir tane fazla verdik. Bazen arkadaşlar, e, tek tıkla çalışıyor. Bazen çift tıklamam gerekiyor. O yüzden fazla verdik. Aferin bana yol verin böyle. Süremiz zaten otuz altı saniyeymiş. Yolcular bayağı doldurmuşsun arkayı. İnecek yok ama binecek çok. Derken burada şöyle yapalım. Kapımızı da açalım.
Thank
Güle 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 güle, evet. Yine biz bilet hazırda bekleyelim.
May I have a ticket, please?
Günlük, deneyimli, yazdır, devam et.
I need a ticket.
Günlük, düzenli bir miktarda sana verdik.
Thank you.
Sen alacağım mı almayacaksın, tamam. Böyle sinyalimizi verelim. Hop, yolumuza devam. elli üç saniyemiz varmış. Yine iyi. Bugün süremizi tutturduk yol almamıza rağmen. Güzel gidiyoruz. Burada bir de çok hızlanmayalım da yine yavaşlayalım. Bu durumunu şimdi sinyalimizi verdik. Şöyle güzel bir yanaştığımızı düşünüyorum. Bak bu sefer tam denk getirdim. İnelim. Evet, bu arada arkadan binenler de var. Onlar inşallah parasını veriyordur. Tek, düzenli, yazdır.
Devam et. Ee, tek düzenli bir miktarda bağımıza verdik. Aferin, para üstü almayın. Ee, haftalık düzenli bir miktarda bunu verdik. Devam et.
Oh,
Günlük düzenli bir miktarda bağımıza verdik. Güzel.
I need a ticket.
Evet, günlük öğrenci kardeşimize de bir tane verdik. En sevdiğim para üstü olmayan müşteriler. Bu sefer süremizi biraz eksiğe kullandık.
I don't feel like working today.
O yüzden mesela kırk beş saniyede başladı süremiz. Ona dikkat etmemiz lazım. Devam ediyoruz. Gerçi son durak diye düşünüyorum. Aynen, burada hız yapmayan, burada radar madar yiyoruz. Yani bu yol diye hatırlıyorum en azından o radarı. Gerçi kenarda göremedim ama direkt sinyal lambası niye açık olsun? Abi durağa geldim diye açtım yani. Bu şekilde evet, yolcularımıza veda edelim. Güzel yolcular, evet. Evet, hızlı inelim arkadaşlar, evet. Dayı sen niye en son iniyorsun ya? Arkadan inmek daha yakın değil mi senin için?
See ya.
Evet. Şöyle kapımızı kapatıyoruz. Şuradan bir U dönüşü çakalım hemen. Güzel şekilde devam ettik. Burada bir de radar vardı yine, radardan sakin sakin geçelim. Bak orada bizi bekliyor radar. Gerçi kimse yok, karşı tarafa hızlı geçsek de olur. Şurada beyefendi bize radarı çakıyor. Şöyle sinyal. Neyse, hemen erken vermiyor, sonra erken verdin diye laf yapıyorlar. Evet, durmayan bir fren sistemi var bunda da gerçekten. Bak yine durmuyor. Dursana. İyi, güzel çarpmadık. Şöyle. Setra'mızda ilk rotamızı da bitirelim. Bakalım. Bir tane sinyalimiz açık gitmişiz. Ona laf yapmışlar. beş yıldızımızı almışız. Yeni çıkartma, yeni çıkartma, yeni renk diyor. Bunlar çok önemli. Kapat. Tamam de. Devam edelim. D'ye taktık.
Bu sefer yoğun değil diyor. Gayet iyi bir sakinlikte olacak gibi gözüküyor yani. Gel dayım.
Such a nice day.
Evet. Evet. Arkadan herkes bindiğine göre çıkış yapamıyoruz. Daha çıkmadan süre başlamadığı için biraz rahatız burada. Evet, şimdi çıkış yaptık. Şöyle Setra'nın direksiyonu biraz garip ama Mercedes'in için tabii ki yıldız farkı diyebiliriz. Daha kaliteli yapmışlar. Hop, yolcularımız inecekmiş. İndiririz. Bu herhalde aralarında en, e, şey olarak şöyle durağımıza yine güzel durduk. Arkadan inecek var mı? Yok. Arkadan biniyorlar. Sen bir şey alacak mı? Almıyorsun, harikasın. O da bindiğine göre kapat kapıyı. Çık yola hemen. Bu arada tam eksi sıfır sıfırda derken yola çıktık. Yani bu oyun biraz daha kafa dağıtmalık bir oyun diyebiliriz. Tamamen kanalımıza farklılık olmasını istediğim için videosunu çekiyorum.
Some random N P C.
Şöyle duralım. Aç kapıyı.
Never felt nicer.
İn hadi teyzemin, arkadakiler indi.
May I have a ticket, please?
Günlük öğrenci bir miktar yazdırdık.
Thanks.
Devam et.
I think I'll need several tickets.
Tek öğrenci iki miktar yazdırdım sana da. Kapıyı kapat. Sinyali ver, devam et. Evet, karşıda biraz yavaşlayalım. Yoksa bunlar laf ediyor. Hadi yani belediyenin işini aksatıyorsunuz. Stop dedim, kornaya basacağım diye. Şöyle biz geçelim. Tamam, bineceksiniz, durağa geldik.
Şöyle yaptık. Hmm, bir binecek şeyimiz var.
One ticket, please.
Haftalık. Deneyimli. Evet. Devam et.
Never do I need it again. Taking a bus is just so much fun.
Tek. Düzenli bir miktar yazdırdım.
I love this sunny weather.
Tamam. Rampamızı açacağız. Evet, şu anda rampamız iniyor. Arka, arka kapıyı da açalım. Güzel bindi. Arkayı kapat.
I can't wait for the weekend.
Tamam. El frenimizi bırak. Sinyal ver. Böyle çıkalım.
It's a bit dark back here. Could you please turn on the lights?
Altına yolcusunu açtım. Çok karanlık dedi ama gündüz vaktinde karanlıksa yine inecekler var. Şöyle mükemmel bir şekilde yolculuğumuzu bitiriyoruz. Lütfen inelim. Şöyle sinyalimizi devam edelim. Yolculuğumuzu verdi. Tamam. iki veya üç yolcu kaldı herhalde arkada. Ona da bakarım şimdi. Bir tane kalmış. Tamam, biz bu şekilde videoyu bitiririz arkadaşlar. Ben bu adamla uğraşamam yani. Bir tane adam kaldı, onunla uğraşıyoruz ya. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Setra ile birlikte şehirler arasında yolculuğumuzu yaptık. Belediyeye devam ettik. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Oh, darn.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I forgot to get
Bay bay.